Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere bilgisayar açılır açılmaz Chrome sekmesinden oyun merkezi veya oyun yöneticisi gibi sayfaların açılmasını engelleme yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, hiç lafı uzatmadan direkt kısa bir şekilde CTRL Shift ESC yapın. Ben dur yanlış bastım. Bir dakika. CTRL Shift ESC yapın. Yaptıktan sonra arkadaşlar başlangıç kısmına gelin ve başlangıçta açılması şurada gördüğünüz CS serverlar yazıyor. Tabi sizde daha farklı bir şeyler yazabilir. Buradan yabancı gördüğünüz programlara sağ tıklayıp devre dışı bırak diyerek iptal edebilirsiniz. Bu dediğim gibi görev yöneticisine girin. Baştan anlatıyorum arkadaşlar. Görev yöneticisine girdiniz, tamam mı? Görev yöneticisi yine zaten oradayım. Buradan CS serverlar, mesela ben sadece bunu yabancı gördüm ve buna sağ tıklayıp devre dışı bırak dediğim zaman o hani Chrome açıldığında, bilgisayar açıldığı zaman otomatik olarak açılan sekmeler, sayfalar, Chrome sayfaları artık olmayacaktır arkadaşlar. İyi günler, iyi akşamlar. Berkmeno Berkurt.